Herkese merhaba arkadaşlar ve hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte sonunda soru cevap geldi. Uzun zamandır istiyorsunuz. Biz de, biz de size soru verdik. Biz evvelallah sözümüzü tutarız arkadaşlar. Sözümüzün üstünde dururuz. Ama sorular çok az arkadaşlar. Ee, o yüzden aklımdan sorular soracağım ben kendimden. Size sorabileceğim sorular. Skibidi Pro kardeşim selamlar. Sınıftaki en gıcık kişi demiş. O kendini biliyor arkadaşlar. İzler zaten. Fındık diye biri. Cenk Tosun mu Abubakar mı? Abubakar arkadaşlar. Yani Abubakar. Zaten başka da soru gelmemiş. <clears throat> Bazı saçma sorular almadım. E şöyle bakarsak sınıftaki en gıcık kişi o kendini biliyor zaten. İsim vermeyin. Cenk Tosun mu Abubakar? Şimdi güzel soru sormuş aslında. İkisi de güzeldir. Ee, ama arkadaşlar Abubakar bana daha iyi geliyor nedense yani, biliyor musunuz? Anladınız mı? Tekrar tekrar kendimi tanıtacak olursam arkadaşlar, kendimi zaten önceki soru video, cevap videosu da tanıtmıştım. Ee, bu arada Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. yüzüncü yılı Cumhuriyetimizin kutlu olsun, mutlu olsun. Neyse, çok konuşmaya gerek yok arkadaşlar. En sevdiğim renk diye bir söyleyeyim. Arkadaşlar en sevdiğim renk bir kere benim ee, siyahtır. Bak Beşiktaş'ın siyah beyaz demiyorum. Tek renk söylüyorum, siyahtır arkadaşlar. Benim en sevdiğim renk siyahtır. Şimdi en sevdiğim yemek, vallahi bir sürü var arkadaşlar. Bir düşüneyim. Yani spagetti falan arkadaşlar, bilmem. Ben bir sürü öğün yerim yani, bilmem. Biraz futbol hayatımdan bahsedeyim arkadaşlar. Futbol oynarım. Halı saha var tabi olduğum yerde. Futbol oynarım arkadaşlar orada işte. Futbol oynarım. Mevkim forvet tabii ki de. Nerede olabilirim arkadaşlar? Forvet'te olacağım tabii ki de. Benim gibi aslan bir adam. Hızım da çok iyidir maşallah. Nazar değmesin arkadaşlar. Halı sahada oynuyorum. Yani bayağı da hızlı koşuyorum. Forvet mevkim. Ya bir kaleciliğim de çok iyidir. O ayrı bir konu. O ayrı bir konu arkadaşlar. Beşiktaş'ı bu sıralar pek iyi değil Beşiktaş. O yüzden ben maçları pek takip etmiyorum arkadaşlar. Daha çok böyle YouTube'dan videolar izliyorum. YouTube'da videolarım için çalışıyorum. Dafuk'un sistemini hala çalışıyorum arkadaşlar. Dafuk'un sistemiyle alakalı bir spoiler videosu gelecek arkadaşlar. Yani Dafuk'un sistemine çalışıyorum arkadaşlar. Çalışmalarımda bir spoiler gelecek. O spoiler fotoğrafını ben spoiler paylaşırım arkadaşlar videoda. Bir tane video çeker, spoilerını paylaşırım. Çalışmalarım devam ediyor arkadaşlar yani.
Diyecek olursam. Soru cevap o yüzden biraz konuşalım arkadaşlar. E, soru cevap olduğu için tabii sorular, soru cevap yapacağız. O yüzden birkaç soru daha soralım. Okul hayatımdan da bahsedeyim. altıncı sınıfım. Yani ne diyeyim arkadaşlar, altıncı sınıfım işte. En sevdiğim ders diyelim. En sevdiğim ders sanırım birçok kişi de der ki beden. Belki birkaç kişi beden demez. Beden. Sonra matematik, sonra Türkçe falan gidiyor işte arkadaşlar. Fen falan. En sevdiğim hoca diyelim. En sevdiğim hoca arkadaşlar benim. Vallahi arkadaşlar isim vermeyin. Şöyle diyeyim, ders ismi olarak söyleyeyim. Bilişim hocası arkadaşlar. Ee, Türkçe hocası. İngilizce hocası diye gider arkadaşlar. Çok severim. Matematik hocası falan diye gider arkadaşlar. Yani o şekildedir. O şekilde güzeldir. <sighs> Bu arada biraz videolarımla alakalı konuşalım arkadaşlar. Ben bu haftaki yayınımı yayınlamıştım aslında. Kartal Gamer ilk kanalımdan toplulukta paylaşmıştım ama birçok kişi orayı bilmediği için ben zaten o, oradaki YouTube'u da sildiğim için, o telefondaki YouTube'u da sildiğim için yapamayacağım arkadaşlar maalesef. Yani, yani bazı videolarımda şey gösteriyorum arkadaşlar. O, ondaki, o telefondaki YouTube'u sildim. O telefonda YouTube'da hesap bağlıydı. Bu hesaba geçemiyorum. O topluluktan paylaşabileyim. Arada topluluk açık. Burada açık değil. Topluluk açmak için uğraşıyorum arkadaşlar ama bakalım. Topluluk açılırsa daha güzel olacak. Neden? Sizlere spoilerlar paylaşacağım. Birçok şeyi paylaşacağım arkadaşlar. Bilgilendireceğim size. Anladınız mı yani? Ama açılmıyor işte. Sonra devam edelim. En sevmediğim ders. Benim görselim berbattır. Berbattır benim görselim. O yüzden görsel sanatlar arkadaşlar. Benim görselim berbattır. Yani berbattır benim görselim. Çok kötüdür benim görselim arkadaşlar. Ee, bir düşüneyim, soru gelir aklıma belki okulla alakalı. Bakanla biraz açıklama yapayım arkadaşlar. Şimdi şu şekilde diyebilirsiniz belki Yusuf Tekin bir Selçuk mu? Yani bu, bu her öğrenci bakın. Hiçbir öğrenci Yusuf Tekin demez arkadaşlar. Hiçbir öğrenci bakın şöyle konuşabilirsiniz. Hiçbir öğrenci Yusuf Tekin demez. İmkanı yok yani Yusuf Tekin deme. Herkes Ziya Selçuk der ki ben ne diyorum ki buradan sesleniyorum Ziya Selçuk hocama. Ziya hocam lütfen. Hashtag Ziya Selçuk geri dönün bu yorumların altına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hashtag Ziya Selçuk geri dönün. Hashtag Yusuf Tekin istifa arkadaşlar. Çok önemli iki hashtag arkadaşlar. Yusuf Tekin'in istifa etmesi lazım. Ziya Selçuk'un geri dönmesi lazım. Ben tabi öncelerde arkadaşlar Yusuf Tekin, Ziya Selçuk bana bakan fark etmez arkadaşlar. Yusuf Tekin'in bir açıklamasını diyor ya. Çocuklarımızın hiçbir şey önemli değildir diyor. Yani sağlığı malı önemli değildir diyor. Direkt sınav yapacağız falan diyor. Açık uçlu olabilir arkadaşlar. Buradan Yusuf Tekin kardeşim. Yani Yusuf Tekin bakan. Bence istifa et, hiç uğraşma. Hiç uğraşma. Arkadaşlar neyse biz soru cevaplayız. O yüzden soru cevap çekelim biraz. Soru cevap konuşalım arkadaşlar. Okul hayatımdan biraz daha bahsedeyim.
Hangi derslerde hangi kollara geldiğimi söyleyeyim mi? Arkadaşlar beden dersinde biz handbolda maça kadar gelmiştik. Handbol maçını yapamamıştık. Onun dışında e, bedende bir, bazı bir sürü böyle etkinlikler yaparız bedenlerde. Ee, yani böyle sporları teker teker yaparız. Bayağı da geldik yani handbola kadar, handbolun başına kadar. Handbol başından sonra gerçi ne gelir bilmem, inşallah futbol gelir. Ben futbolu çok severim, futbol olsun o yüzden. Şimdi hayalimdeki meslekten bahsedeyim değil mi biraz? Şimdi benim aklımda çok fazla şey var. Benim aklımda iki adet plan var. Ya arkadaşlar ben yani bayağı bilgisayar, bilişim teknolojilerinde bayağı başarılıyımdır da bilgisayarlar bayağı merakım var. Bayağı da bir başarılıyım yani o işlerde, anlıyorum, anladınız mı bilgisayardan? Yani teknoloji mühendisi falan olabilirim belki. Bilgisayarlarla uğraşan bir mühendis olabilirim. İki, çok da imanlıyımdır. Bilenler bilir. Bizim sınıftan bilir. Çok imanlıyımdır ben. O yüzden imam olacağım arkadaşlar. İkisinden biri yani. Buradan söyleyeyim ya imam e, ya da arkadaşlar dediğim gibi teknoloji şey arkadaşlar. Teknoloji şey vallahi. Neydi o ya? Teknoloji mühendisliği, evet. Yani çok konuşmaya gerek yok arkadaşlar. Böyle güzel bir soru cevap videosu oldu. Ee, bir sürü sevdiğim arkadaşım var okuldan. Şey diyeyim. Ne diyeyim? Yani hayatımdan bahsettim arkadaşlar. Her şeyden bahsettim. Ben bahsettiğimi düşünüyorum. Bu arada böyle soru cevap videoları için like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar size demiştim elli abonede ilk canlı yayınımızı açacağız. Çok az kaldı arkadaşlar. kırk beş abone olursak son, bakın son e, kırk üç abone kırk iki miydik biz arkadaşlar ya. Bir dakika ben onun telefonunu açıp bir bakayım arkadaşlar, gelirim şimdi. Evet arkadaşlar geldim, kırk üç aboneymişim. Son on yedi abone sonra arkadaşlar elli aboneye ulaşacağız. Burada sizin destekleriniz lazım arkadaşlar. Size söz vermiştim elli abonede hangi bölüm olursa olsun ki inşallah altmış yedi part ikiye denk gelir. Teorisine gelsin. Canlı yayında açıp arkadaşlar Berat'la beraber ilk yayınımı yapacağım ve teori yapacağız arkadaşlar. Hangi bölüm olursa olsun en yaptığımız bölüm. En son izlediğimiz bölümün teori videosunu yayınlasam da ben canlı yayında sizlerle beraber teori üreteceğiz. Hep beraber teori üreteceğiz yani. Sadece bizim teorilerimizi sunmayacağız. Sizin teorilerinizle birleştireceğiz. Güzel bir teori ben de sunmak istiyorum ortaya diyelim. Bu arada arkadaşlar her telefonda var yüksek ihtimalle. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Bu aşk bitmez diye. Şurada görebilir misiniz? Bakın şurada bu aşk bitmez yazıyor.
Okumuşsunuzdur yüksek ihtimal arkadaşlar. İnşallah bakın e, güzel olur arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar, inşallah güzel olacaktır. Birkaç daha soru soralım isterseniz. Hey sen şu kanala bir bak ya. Şu kanala bir bak kardeşim. Nasıl nasıl videolar çekiyorum ya. Bir bak bakayım kardeşim, bir bak bakayım nasıl videolar var bak burada. Kaç izlenen videolar var. Bak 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 bak. Of of of. Abi neler neler çekiyor ya. Sen de ne duruyorsun kardeşim? Şurada kırk beş abone olmamıza iki abone kalmış. Hedefimiz iki abone sonra kırk beş abone olmak. Abone ol ve bu videoya like at dostum. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, birkaç soru demiştim. Ben en iyisi hiç soru sormayın. Ya da sorayım birkaç soru da arkadaşlar. Biraz neyden bahsedeyim biliyor musunuz arkadaşlar şöyle. Atıyorum mesela teknoloji mühendisi oldum mu nasıl bir şey? Yani nasıl bir adam olmayı planlıyorum. Ya da biraz hayatımdan bahsedeyim. İleride neler neler yapacağım. Arkadaşlar ileride bak fut bak bu arada birçok kişinin meslek olması futbolcu olabilir arkadaşlar. Ama futbolcu olmayı düşündüm ama arkadaşlar yani futbol çok güzel, severim. Allah bilir olmasın arkadaşlar. İnşallah futbolcu olursak oluruz arkadaşlar yani Allah bilir. Benim aklımda iki şey vardı ama aslında üçtü arkadaşlar. Futbolcu olmak, teknoloji mühendisi olmak, bir de arkadaşlar imamlık olmak. Üçünden de çok yetenekliyim üçünden de. Onun üçünden birini karar vereceğim. Diğer meslekler bana göre değil arkadaşlar. Ama Allah öyle isterse yani bir şey yapacak bir şeyim yok arkadaşlar. Bakın yine imanımı konuşturuyorum yani. Burada biz Allah'ın kuluyuz arkadaşlar. Bir şey değiliz yani. Neyse. Çok konuşmaya gerek yok. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Bir dakika dur arkadaşlar, şaka yaptım. Şöyle bir kapatış yapacağım. Hoşça kalın. Bay bay.